Şefi'un muta'un nebiyyun kerim. Öyle söyledi Sa'd-ı Şirazi Hazretleri. Resul-i Ekrem'i medhederken şefi'unla başladı. Ne demek? Şefaat edici, şefaati de hak katında makbul olan. Hem şafi' hem müşeffa. Hem şefaat ediyor hem de şefaati makbul Allah katında. Onun için bizim en büyük dayanağımız olması hasebiyle Resul-i Ekrem mahlukat dairesinde, ondan dolayı onun şefaatkar sıfatıyla başlatmış şiirini Efendimiz'i anlatırken. Şefi'un, şefaat edici ve şefaati makbul olan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakka bakan yönü, bir de halka bakan yönü var. Hakka bakan yönüyle edep ve aşk üzerine Allah'a bağlılığı, halka bakan yönüyle şefkat üzerine. Bizim elimizden tutup bataklıktan çıkartıp üzerimizi temizleyip Allah'ın divanına uygun edebi bize öğretip oraya çıkartmak isteği o. Ne olursan ol, kim olursan ol. Benim ümmetim misin diyor. Ümmetimsin. Tamam. Ben seni tutarım, yanlıştan çekerim. Yardım ederim. Allah bana ne kadar imkan sağladıysa o kadar. Öyle ki Allah Celle Celaluhu bize dedi ki diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala Resul-i Ekrem'e şöyle bir tercihte bıraktı. Seçenek sundu. Ümmetinin yarısını cennete atayım. Bunu mu istersin? Yarısını direkt cennet. Ya da şefaat hakkını mı kullanmak istersin? Şefaati seçtim diyor Resul-i Ekrem. Yarısı yetmiyor yani Efendimiz'e. Yok. Ümmetinden birisinin cehenneme gideceğini duyduğu vakitte hüngür hüngür ağlamış. Yüz hatları değişene kadar ağlamış yani. O denli yani. Onu söylüyor. Şefi'un muta'un. Bir şefaatkar ki göklerde Allah onun şefaatini makbul eylemiş. Muta'un, istediğini yapıyor Mevla. Nebiyyun kerimun, bir peygamber ve kerim. İkram ediyor devamlı. Elinde dursun istemez yani. Olanı hep ikram eder. Hak katından hangi makama nail olduysa ümmetinden o yoldan gitsin diye, o yoldan bir nasip bulsun diye öğretide bulunmuş. Talim eylemiş. Sade bana olsun değil yani. Herkesin buradan bir nasibi var. Allah bizi çıkarttıysa Subhanahu ve Teala, Allah bize ikram ettiyse ümmetimin hepsinde buradan bir nasibi var. Alacak. Onun için nasıl gidersin, ne yaparsın, haliyle, tavrıyla, diliyle öğretmiş.